Çok önemli bir şey söyledi Mustafa Bey. Lütfen bir daha anlatınız. Şu damarları gösterelim.
Yani e, buradaki anlatmak istediğim şey şu. Ağacın şu hareleri dediğimiz ağacın ağaç normalde bu şekildedir ve doğranıyor, kesiliyor, biçiliyor.
Hı hı.
Bu hareleri şeklinde eğer olursa kibriti dik tuttuğumuz gibi dikine olursa bu çok daha hızlı yanacaktır.
Yani şimdi ustamız bu ağaç malzemeyi şöyle döşerse, yani yatay olarak bakın, o zaman yangını daha geç e, alacak olan bir malzeme oluyor.
Yavaş. Evet.
Aynı malzemeyi usta gelip de daha dekoratif duruyor, böyle döşeyim dediği anda bu hop yangını yukarı kadar anında çıkaracak olan bir hale geliyor.
Evet. Kesinlikle.
Bakın ne kadar minik bir detay hayat için ne kadar önemli.
Evet.
Şimdi göreceğiz. Burada yapalım onu da. Bakın küçük bir parça.
Ee, şu ufak bir parçada bunu deneyelim dedik. Gerçi bu ağacımız da şimdi ilaçlı olduğu için kolay yanmayacaktır.
Pürmüzle yakıyoruz. İlaçlı, evet, kolay yanacak bir ağaç değil. Evet, yanıyor.
Mesela bakın.
Bakın.
Bir yere kadar yanıyor.
Tuttu, tutuştu ama.
Evet. Eğer bunun üzerinde bir ilaç olmasaydı bunu normalde çıra dediğimiz bir malzeme gibi düşünün bunu. Ne yapıyoruz?
Hı hı.
Biz zaten yakabilmek için bunları koyuyoruz odunların altına, hızlı alev aldıkları için normalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Ama bunun üzeri bir malzemeyle, doğru malzemeyle kaplandığı zaman gördüğünüz gibi pürmüzle yaktığınız zaman bile iki üç dakikalık bir ateşte alev alacak hale gelmiyor veya çabuk sönecek hale geliyor.
Aynı şekilde bunun üzerinde az önce denemiştik.
Evet.
Tekrar gösterelim. Yani bakın orada ucundan yaktık. Dikine tuttuğumuz zaman hızlı yandı. Bu şekilde yatay olduğu zaman kendi kendine alev sönüyor.
Bu yatay olduğu zaman kendi kendine alev sönüyor.
Alevi yürütmüyor.
Diğerinde ufak da olsa ateş kaldı ve gördük dikeyken.
Kaldı, e, söndürmek zorunda kaldık.
Evet.
Aynı şekilde dediğimiz gibi bu malzeme. Şimdi biz aynen dedik ki yayını e, yaprağı teslim etmeden önce, eğer dedik pamuk gibi bir malzeme olsaydı ne kadar çabuk yanacaktı dedik.
İzolasyon malzemelerimizde de
Pamuk getirdik.
deneyelim.
Deneyelim. Bakın pamuğa. Yani tutamadık bile.
Tutamadık bile.
Şöyle görüyorsunuz, hala için için yanıyor. Gördünüz değil mi? Şu an yanıyor. Yanmaya devam etti.
Başka bir tane daha yakabiliriz.
Bu malzemeye bir tane daha yakalım. Tamam. Şöyle ikili görelim. Daha kolay olur.
Tamam.
Bakın. Eğer siz içinde bu tip bir malzeme bırakırsanız, bakın saniyeler içinde nasıl yandı. Şimdi eğer içinde olması gereken mineral malzeme olsaydı, bakın bunu yakmaya çalışıyoruz. Görüyor musunuz? Delik oluyor. Asla alev yürümüyor.